Arada bir noktayı gösteriyor gibi sanki. Tam bu arada ilerleyelim. Şöyle. Çekil oğlum orada. Şu arada bir yerde. Bu arada bir yerde arkadaşlar. Şimdi oraya doğru bir bakacağız. Önce bir panterimize bakalım. Malzemelerimizi getirelim. Evet. Oyma içinde oyma var. Oyma içinde oyma var. Bakalım. Doldur doldur doldur. Onu gördüm arkadaşlar. Size de bir göstereyim. Şöyle bir. Bakın. Tam şu arada. Gördünüz mü? Heykel midir nedir? <laughs> Evet, heykel. Yeni maceraya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine mükemmel bir bölge, yine bambaşka bir bölgelerden selam olsun diyorum. Yine güzel bir bölge arkadaşlar. Tarihi kuvvetli ee, gördüğüm kadarıyla burada eskiden görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tüneller, yani kayaların aralarında kanallar açmışlar. Bakın ta yukarılara kadar gidiyor. Hatta şöyle geldiğimizde bu şekilde bakın, görüyor musun? Buradan yine kaya düşmüş, bu şekilde devam ediyor. Şöyle baktığımızda buranın tarihi çok eski olduğu için ee, işaretler kaybolma aşamasına gelmiş artık. Yani bu bir oyma normalde, şöyle yuvarlak bir oyma ama yarısı var yarısı yok, değil mi paşa? Paşa ne yapıyor? Paşa. Paşa'yla beraber yine bugün keşfe çıktık. Güzel bir sinyal yakalarsak Allah'ın izniyle sizlere paylaşacağız. <clears throat> Şöyle gelen bir kanalımız var. Bu kanal <clears throat> daha derin ve bu aralarda eski tarihin döneminde <clears throat> tarım bitkilerini incelemek için, yani ezmek için. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel. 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 Ne oldu? Ver elini. Ver elini. Ver elini. Ver.
<coughs> Tarım ürünlerini işlemek için kullandıkları kanallar buralar arkadaşlar. Hatta şurada da yine bir tane yarım şeklinde bir oyma var. <clears throat> Ne oldu paşa? Ha? Bu arada bu araya kadar geliyor. Böyle e, tam böyle işaret işaret diyeceğimiz bir işaret göremedik. O da tarihin çok eski olması sebebiyle arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Buraya geldiğimizde şöyle yine bakın burada da bir bombelik var. Bu şekilde. Şimdi ben bu arada şöyle e, altın olma şartıyla altın moduna aldım. Önce bir altın modunda bakacağım. Ne diyorsun paşa? Bakalım mı? Bakalım mı oğlum? He? Dün haritayı yırtıyordun az kalsın. He? Evet. Şimdi biraz antenimi açtım. Ve altın modunda şu arada bir noktayı gösteriyor gibi sanki. Bakın. Tam bu arada ilerleyelim. Şöyle ilerlediğimde hop bu tarafa attı. Şöyle geldiğimde tam bu arada dönüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi anteni biraz kısayım. Şöyle tekrardan kaldırayım. Evet. Tam bu arada bir dönüş sağlıyor. Peki ne işaretimiz var? Şöyle baktığımızda bakın şu arada bir oymamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Şu arada bir ayak işareti var arkadaşlar. Bakın şimdi onu da göstereceğim size. Hatta şöyle ayakkabımı çıkarayım ya. Ne olacak? Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde bir ayak işareti var. Ayak işaretinin yanında da ne var? Bir tane oymamız var. Buralar zaten görmüş olduğunuz gibi müthiş bir şekilde işlenmiş. Bakın dümdüz olmuş. Görebiliyor musun? Dümdüz. Burada bir ayak işareti dedik. Ayak işaretinin yönü bu tarafa bakıyor. Bakın burada da yine bir oymamız var.
Değil mi paşa? Bu arada da yine altın modundayım arkadaşlar. Hiç kırmaşmadan bu şekilde bakın dönmeye başlıyor. Peki bir de oksit moduna bakalım. Şöyle bir de oksit moduna alalım. Oksit modunda ne, ne yapacak? Burada da dönecek mi yine? Evet. Bakın şu an oksit modunda da rahat bir şekilde dönüyor. Bu arada bir malzememiz var. Atık malzeme olduğunu zannetmiyorum. Çünkü oksit modunu aldığımız zaman malzeme en az bir yirmi otuz yıl toprakta olduğunu belli eden bir moddur bu. Çünkü bu modda döndüyse yüzde doksan tarihi bir şey çıkar. Ha, çelik bir malzeme çıkar. Ne oldu? Geleceksin mi? Kazacaksın mı burayı? <laughs> yüzde doksan eski tarihi bir malzeme vardır arkadaşlar. Çünkü oksit modunun görebilmesi için en az üzerinden bir yirmi yıl geçmesi lazım. Şimdi bir de şu aradan geleceğim. Tam netleştirme açısından şöyle. Bir de bu aradan geleyim. Yine oksit modunda arkadaşlar. Bakın önce bu tarafa doğru bir yön veriyor. Sonra bu tarafa veriyor. Ve arkasından da gördüğünüz gibi buraya indiğim zaman net bir şekilde dönüyor. Şimdi yeraltı görüntülememizi bir kuralım. Bir yeraltı görüntülememize bakalım. Ardından ee, dedektörümüzden bakalım. Sinyali bir noktalamaya çalışalım. Ondan sonra da açmaya başlayalım. Evet. Şimdi cihazımızı kurdum arkadaşlar. Önce yeraltı görüntüleme modu. Sonra da yaklaşık bir yirmi bir otuz civarı görebilen bir dedektör bobini var. Şimdi bir cihazımızı açalım hemen şöyle. Önce bir noktalamaya bakalım. Yani derin mi aşağıda mı ona bir bakmaya çalışalım. Şimdi cihazımız canlı aramada. Şöyle bir bakalım. Şu şekilde herhangi bir kırmızı var mı? Sanki şu arada bir kırmızılık veriyor gibi. Bir reset atalım. Evet, şu arada bir kırmızılık gelip gidiyor çok az bir şekilde. Şimdi bir geri gelelim. Bir puanter moduna bakalım. Algılama yapıyor.
Evet. Bakın şu arada bir bakın şu arada bir algılama yapıyor arkadaşlar. Yüzeysel gibi duruyor ama puanter görme, gördüğü için şu arada bir yerde yüzeysel olarak görünüyor gibi. Ama tabi kazmayınca göremeyiz. Şimdi başka modları var mı? Onlara bir bakalım. Dedektör modu, üç D zemin arama, canlı arama, puanter modu. Evet. Şimdi canlı moduyla puanterde malzemenin olduğunu bize söylüyor. Şimdi ne yapalım? Bir de ee, dedektör kafasını takalım. Evet. Sonunda takmayı başardım. Şimdi şunu bir açalım. Şu an açık zaten. Okey. Şöyle bir arama gerçekleştirelim. Önce gelişmiş aramada bakacağım arkadaşlar. Evet. Bakın. Burada bir sinyalimiz var. Tam köşeye doğru zaten. Şöyle bir reset atayım. Şu aradan da bir inceleyelim. Evet. Tam bu arada arkadaşlar. Tam iki kayanı, iki kayanın birleşmiş olduğu noktada. Bak. Çekil oğlum orada. Şu arada bir yerde. Bu arada bir yerde arkadaşlar. Şimdi oraya doğru bir bakacağız. Önce bir puanterimize bakalım. Malzemelerimizi getirelim. Ondan sonra tekrardan bir bakalım. Bu da şöyle dursun. Şunu da alalım. Tam ee, anlatımını yapacak olmak gerekirse bakın ayak izi orada, oyması orada. İki kayanın da birleşmiş olduğu bir nokta. Şurada da bir oyması var dedik. Bir bakalım, atık malzeme de olabilir arkadaşlar. Şansımızı deneyeceğiz sonuçta. Ee, yıllardan beri, yani üzerinden yedi sekiz bin yıl geçmiş medeniyetler burası yani normal. Ne çıkacağını bilmiyoruz. Ama cihazlarımıza göre değerli bir şey olduğunu biliyoruz. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Cihazlarımızı, kazma aletlerimizi getirdik. Önce bir şöyle Puanterimizle bir kontrolleri sağlayalım. Şöyle çalışıyor. Gayet güzel bir şekilde. Hadi lan. Şşt, paşa. Al. Al paşa. Paşa paşa. <coughs> Önce şöyle üstünü bir alalım. Bakın mesela bir poşet mi? Çuval mı? Neyse artık. Hasır çuvallardan bir parça yani. Bu da nereden baksanız bir iki üç yüz yıllık bir mazisi vardır yani. O yüzden anca kazmamız lazım. Bakarsınız bir atnalı çıkar. Bakarsınız güzel bir parça çıkar. Bakarsınız bir salça tenekesi çıkar. Nasip. Nasipte ne varsa o. Değil mi paşa? Nasipte ne varsa o, değil mi oğlum? Paşanın şansına belki güzel bir şey çıkar. Bilemiyoruz. Açmayınca da bilemeyiz. Bakın taşların mesela çıkması buranın bir doldurulmuş bölge olduğunu bizlere anlatıyor. Ayağıma vurdum ya. Ha bak bir oyma var mesela. Burada büyük ihtimal oyma var. Ha. Paşa. Ne yapıyorsun oğlum? Sağa sola bakıyor musun? Gelen oğlum haber vereceksin bana. He? Sonra haberlerde çıkmayalım bak. Flash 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 son dakika diye.
Flash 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 son dakika diye çıkmayalım paşa. Gözlerini ört aç. Tamam mı? Ha? <laughs> Bizim bölgemiz. Şu arada ne varsa var büyük ihtimal. Bakın burada bir boşluk var. İçe doğru gidiyor. Taşlara bak. Yani resmen doldurma. Doldur doldur doldur. Paşa. Dur dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Saldırma bana. Taşlara bak ya. Oynuyor burada. Evet. Çıktı. Burası yuvarlacık bir oyma bakın. Görüyor musun? Burası taş. Burası taş. Burası oyma.
Büyük ihtimal bunun içinde bir yerlerde. Bakar mısınız arkadaşlar? Resmen kis. Kis. Oymanın içi resmen kis. Kürek de girmiyor aga ya. Bak yuvarlacık bir oyma. Burası kaya. Burası kaya. Burası kaya. Burası kaya. Sonra toprak büyük ihtimal. Bir yumuşaklık var. Var gibi şu arada. Aşağı. Aşağı. Evet. Evet. Oyma içinde oyma var. Oyma içinde oyma var. Bakalım. Görüyorsun. Bu arada bir yerde yaklaştık. Büyük ihtimal yaklaştık gibi. Gibi gibi gibi. Ha. Oo. Buraya kadar kayanın başlangıcı.
Ah. Of, gördüm onu. Vallahi gördüm onu. Bakar mısın? Ah. Aha da burada bak. Şöyle biraz daha açayım. Ay. Onu gördüm arkadaşlar. Size de bir göstereyim. Şöyle. Bakın. Tam şu arada. Gördünüz mü? Heykel midir nedir? Bakın. Oo, altın gibi ya. Altına benziyor ama. Altın gibi duruyor. Altın olmayabilir. Vay. İşte bu. <clears throat> Hey. Aha, oynadı da. Oynadı. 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 Aa. Oo. Neymiş? Bakar mısın? Vay arkadaş. Neymiş lan bu böyle? Ha? Neymiş böyle ya? Başka bir şey var mı? Nerede bizim? Evet. Daha başka bir şeyler de var burada. Paralar var bak. Paralara böyle koyalım. Oo. Daha başka bir şey de var. Ha. Temizleyelim. Hı? Aa. Oo, bir tane daha var lan. Biliyor musun arkadaş? Bir tane daha var. Bu ne? Vay arkadaş. Bak. Bir şey var mı? Başka bir şey yok. Başka da bir şey yok.
Bu kadar. Ama güzel malzemeler çıktı gibi. Yaklaşık şöyle baktığımızda doksan santim civarı bir kazdık arkadaşlar. Zaten üzerinde kiz vardı, görüyorsunuz. Kizin altına da oymanın içerisine koymuşlar. Yuvarlacık bir oyma, her tarafı taş. Görebildiyseniz yani kiz. Kiz dediğimiz aynı zamanda horasan harcına benzeyen bir yapı. Şimdi şöyle baktığımızda yüzük var. Paralar var. Ee, şu parayı gelelim. İki tane aynı cinsten heykel mi desek artık. Ne olduğunu bilmiyorum ama Sezarius kafasına benziyor. Sezarius'a benziyor arkadaşlar. İki tane. Ama bu şöyle falan ee, bu şekil olabilir. Ama temizlemek lazım. Çünkü detaylar görünmüyor. Fırça mırça olsa iyi olacak. Paralarda neler var? Yine Roma dönemi. Roma dönemi. Yine bir tane daha Roma dönemi. Yüzük yıpranmış, büyük ihtimal ezilmiş. Ne diyorsun paşa? Ha? Bunlar ne böyle? Ne böyle oğlum bunlar? Ha? Ne bunlar? Bunlar ne? Şunlar çok güzel ya. Altına benziyor ama tunç da olabilir arkadaşlar. Bir şey, bir şey demiyorum yani. Şöyle bir tunç gibi duruyor ama iki tane birbirinden birbirinden güzel heykelcikler. Ama sanki böyle bir yere takılır gibi tablo cinsi bir şey ya. Bu nasıl bir şey? Acaba kilise malzemesi olabilir mi? Belki de kilise malzemesi de olabilir arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim. Gözü gönlü görünsün şöyle bir ağzı. Evet. Oksitlenmiş zaten ya. Oksitlenmiş arkadaşlar. Bu altın değil bence. Altın oksitlenmez kolay kolay. Kararır ama. Bakın mesela şu altın görüyor musun? Kararmış. Ama herhangi bir oksit üzerinde yok. Şöyle bir açalım bakalım.
Nasıl bir şeymiş? Görelim. Şöyle bir boynu var. Saçları var. Sezerius'a benziyor ama bayan bu ya. Bu bayan. Arkadaşlar bu bayan. Çıkaramadım yani. Acaba daha mı eski bir tarih? Daha bir eski tarihte olabilir. Şöyle de göstereyim. Şöyle. Bak şu arada biraz sararmalar var. O da tunç olduğunu belli ediyor yani. Tunç. Bu şekilde paracıklar. Oo bak şu altın mesela, görüyor musun arkadaşlar? Altın bambaşka bir şey ya. Sesi, sesi bile değişik. Sesi bile değişik. Sesi bile değişik. Kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki parça. on iki parça. Hepsi de birbirinden güzel. Harika eserler. Ne diyoruz o zaman arkadaşlar? Görülmeyenleri görmeye, bulunmayanları bulmaya devam ediyoruz. Paşa, sizleri seviyoruz de. Lan <laughs> Paşa meşgul arkadaşlar. Her şey gönlünüzce güzel olsun. Yeni videolarda, yeni maceralarda buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.